Tut bıtık. <laughs> Devi yatır oraya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün %80 ekibiyle gezi yapacağız. Yaman almadım. Deli kız almadım. Kraliçeyi aldım. Bir de Cango'yu almadım arkadaşlar. Cango biliyorsunuz sıkıntılı. Yaman'ı neden almadım? Yaman'da hayır. Şunlar <laughs> derdine. Durun lan. Bir laf konuşturmadınız. Yaman'da belki sıkıntı yaşayabilirdi. Piton var, dev var, bozo var. Hele hele kraliçe var. O yüzden Piton baba gel oğlum. Aferin benim oğluma lan. Aslan benim oğlum lan. Kraliçe çok çırpınıyordu arkadaşlar. O yüzden kraliçeyi de almak istedim. İnşallah sıkıntı yaşamaz. Eğer karnı doluysa. Bak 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 bak. Yaman'ı getirseydim işte arkadaşlar burada %1 milyon bozoyla doğuşurdu. Çünkü dev var, piton var, kraliçe var. Bozonun böyle de bir huyu var arkadaşlar. Ortalığı bir taneyle başladır. Hepsini üstüne çeker. Ondan sonra onlara da dalar. Pitona da dalar. Deve de dalar. Onlar da üstüne çeker yani bilerek. Bugün nasip olursa devi <clears throat> Hüseyin abiye teslim edeceğiz arkadaşlar. O artık besleyecek nasip olursa. Yine bir sıkıntıya düşerse Deli İbo'nun kapısı her zaman açık. Ay. Aslında şu Max'i de gezdirmeyeceğim de arkadaşlar da. Karnı iyice şişti. Hele bugünlük bir gezsin bakalım da. Dev bizi kaybetti. Dev! Buradayım oğlum, gel. Gel. Bak Max önden gitti, geri arkadan geliyor. Gel Max. Dev. Zil taktım ya, nasıl biliyorum bak. <laughs> Gel kızım gel. Gel.
Hop verin benim kızıma. Yavaş koş yavaş. Kendini yorma. Hayır bıdık. Bıdık. Ha. Doğ kızım şunu. Tospik doğ şunu. Doğ şunu doğ. <laughs> Vallahi hayır iyi. Doğ kızım doğ doğ doğ. <laughs> Elleme ablamı diyor. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Bıdık elleme kızım. Kız, kanı dolu onun. Elleme yürü. Hayır. Tospik koş. Kurtar şunu. Koş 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 koş. Tospik koş. Tospik yakala. Koş. Dev hadi sen de ye oğlum. Bak taze ot yiyorlar. Hadi sen de ye oğlum. Aferin size. Kraliçeyle piton nerede? Piton, piton, piton. Ya, ya. Bıdık. Buranın suyu dolmuş. Buranın suyu çok dolmuş. Ama sen bu oğlum bak. Tospik sen girme. <laughs> Tospik sen girme. Dev abinin sırtına çık da geç. Hadi. Kuyruğundan tut. Sırtına durma. Hadi. <laughs> Bir de yapıyormuş. <laughs> Zibidi. Dev sen de koş oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Dev biraz bozudan çekiniyor. O yüzden koşmuyor. Koş oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi bastır. Bastır oğlum. Hadi. <laughs> Tamam. Sen yanımda git. Şaşırttım. <laughs> Oğlum bu kraliçenin piton nerede lan? Dürzü. Bırakıp beni gidiyorsunuz lan. Sabahtan beri çağırıyorum ha. Ha? Neredeler bunlar? Şimdi deli kızın eşleşeceği erkek köpeğe gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Bozo'nun yaşı daha genç. Bozo'yu ikinci kızanına düşünüyorum deli kızın. Çünkü pitonun yaşı da yaşlı. İhtiyarladı. Ondan ne kadar yavru alırsak o kadar güzel olur. Pitonla deli kızı eşleyeceğim nasip olursa arkadaşlar. Aferin lan size. Aferin lan size. Kuşlar. Kuşlar. Aferin lan size. Böyle dövüşmeden duracaksınız, tamam mı? Aferin size. Bak dede de geliyor dede. Dede de geliyor. Kraliçe Max'e kafayı mı taktı? Bana mı öyle geliyor? Peşine gidiyor. Aman kızım öyle bir şey yapma. Gel gel yanıma gel kızım gel. Yanıma gel kızım. Ağzında bir şey var herhalde arkadaşlar onun. Ona mı gidiyor acaba? Max. Kızım yanıma gel işte. Hayır. Hayır. Kraliçe. Max sen de ver ağzındakini. Max. Gel, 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 gel. Yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel kızım, gel, gel. Ya baba. <laughs> Babaların babası. Bak, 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 bak. <laughs> Yavaş oğlum, yavaş.
Ne düşünüyorsun? Hı? Ne düşünüyorsun? Bana da söyle. Ha? Neredeler? Tavşanlar nerede tavşanlar? Değil mi? Tavşanlar nerede? Söyle bakayım. Hı? Bulamadın mı tavşanları? <laughs> Ne yediydin demin? Ha? Tamam, yoruldun kızım. Yoruldun galiba, dur. Ha, sonunda kraliçe yanımıza gelebildi hanımefendi. Hanımefendi. Öyle geziyorsun hanımefendi. Ha? Gel bir seveyim gel. Gel bir seveyim gel. Aha, babasının kızı. Babasının kızı yanımıza niye gelmiyorsun kız sen? Ha? Bu neymiş, dev gibiymiş değil mi? Kraliçe. Ha? Aman bozo görmesin bak, doğuşur. <laughs> Bu neymiş de ne dalimiş diye. <laughs> Değil mi? Bıdığı görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Çok az bir şey kaldı ki kraliçe kadar olmasına. Boyu da güzel, kilosu da güzel.
Kraliçe, kraliçe. Arkadaşlar, kraliçe bu sefer yavru verecek mi? Hiç belli olmuyor biliyorsunuz. Ama olmazsa artık gözümüz kulağımız deli kızda olacak. Nasip olursa deli kızdan bekleyeceğiz. Hop kraliçe. Kraliçe yavrusu var onun. Kraliçe yavrusu var. Dur. Şşt, evet. Bak doğuşurum yüzünden. Kızım sen kaç git. Kaç git. Dur. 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 Sen git Max. Max git yürü. Max git git git. Yürü. Max yürü kızım. Arkadaşlar bu kraliçe işi bozdu. Dur. Hadi bakalım yanımda gidiyorsun sen kraliçe. Kraliçe sen benim yanımda. Max yürü kızım yürü kızım. Yürü kızım. Kraliçe elleme. Yürü. Gel. Ya Max de sen de önünde duruyorsun. Yürüsene kızım. Hadi yürü git. Hadi. Dur kızım dur. Ya önüne sürünüyor. Yürü sen. Hadi yürü yürü. Başka zaman olsa gezem. Hadi. Piton beni kıskandı arkadaşlar. Deve kızıyor şu anda. Hemen yakaladım. Dürzü. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.